Beyaz dilekçe. Ve yalnızca Rabbine rağbet edip ondan iste. El-İnşirah ayet sekiz. Rahman ve Rahim olan adına sığınarak açtım iki elimi kor gibi iki yaprak. Bir edep ölçeğinde umutlu ve utangaç, işte dünya önümde benim ruhum sana aç. Bu seyriyen ellerle senden seni isterim, senden seni isterken canımdan çıkar terim. Sana aşık ruhumdur merceği yakan ışık, gözlerim cemalini görmeden de kamaşık. Bir miras dediğim ben ihlasın eşiğinde, hep sabrım ölçülüyor ihlas bileşiğinde. Kimim, kimlik ararken hem güler hem ağlarım, yükseklerden dökülen sular gibi çağlarım. Çok tuzlu bir denizim, her anım medde cezir, sana aşık olalı yüreğim kutla esirir. Döşeğim kara toprak, yorganım kara bulut. Ben seninle doluyken vurgun yapamaz kunut. Her insan günah işler, senden saklanır mısın? Tövbe dilekçesiyle sırttan kalkar bu nasır. Kainatı yarattın, donattın, rızık verdin. Kimine sonsuz körlük, kimine ışık verdin. Yanlış adım atmayın diye indi her kitap. Sana açılan eli geri çevirmesin Rab. Ulu bir silsileden peygamberler gönderdin. Gökyüzüne yıldızlar, yere çiçekler serdin. Senden önce bir sen yok, kainatta ilk sensin. Bu kainat bir meta, hepsine malik sensin. Ey Malik, ey Esmaül Hüsna'nın cemi Allah. Kalbim buharlaşıyor içimden çektikçe ah. Hakimi mutlak sensin, vahidi ahad sensin, Rahman-ı Rahim sensin, Kerim ve Samet sensin. Rabbim seni tanıyan bilir doluyu boşu. Kapına geldiyse yorgun bir aşk sarhoşu. Senden başkalarına el açtırma kapı tek. Her şey ışıkla gölge bir sensin mutlak gerçek. Garibim, muzdaribim ama umutsuz değil. Seninle dost olanlar cihanda mutsuz değil. Sen kurdun kainatın görkemli yapısını. Bu ev benim olsaydı açardım kapısını. Her uzvum bana karşı benimse halim işte. Su alev alev yakar, diş kırıyor her işte. Her damla ve lokmada ben sana hamd ederim. Rezzaksın, rızkım senden, vermezsen ben neylerim?
Kovduğun şeytan bile mülkünde zar atıyor. Gaflette avlayınca kulunu aldatıyor. Benimse kıblem belli, secdelerim sanadır. Nefes alıp verirken her seferim sanadır. Aklın bir sınırı var, sen sınırsız büyüksün. Kul azıp sapıtmazsa gazabın niye çöksün? Kin tutmak ve gam gütmek insana özgü maraz. Kış başka hava söyler, başka çiçeklenir yaz. Kulunum, kurbanınım, Rabbim senin mülkünde. Garip kulun ne söyler, gülümse dilekçeme. Tan yeri ışımada uyandı tarla kuşu. Sen varken tek bilici kim çözer kuşça düşü? Ey insanı kalbiyle kilitleyen ve açan, ey karanlıkları yırtıp zinda, zatından nurlar saçan, sağlıklı vah, vagül kerim ve kahhar zülcelal, hayırlı amel varken kim ister hayırsız mal? Dünya çürük bir tekne batıp batıp çıkıyor. Malda put, makamda put, kapı gözü sıkıyor. Güzel çiçek çıkarmış iki yüzü de çopur. Her işin çarkı hile kalmadı bereket nur. Her gece nöbetçidir bir garip İshak kuşu. Nedir bu güzel sevda, nedir bu derin huşu? Neden yanık ötüyor, neden hep geceleri? Yoksa kapanmış mıdır gündüzlerin defteri? Ey mazlumun hakkını zalimde bırakmayan, özünde odun ateş olmayanı yakmayan, aşkın yanıklarını başka türlü yandırma, dünyada ve ukbada sen bizi utandırma. Işık için ölüme nasıl koşar pervane, işte ben de öyleyim, sana deli divane. Senin için verince verenin feyzi artar, gönülden bir sadaka daha da bir ömrü tartar. Her şeyim sana açık, yak beni yakacaksan, hep seni zikreyleyen külüme bakacaksan, ey benim öz sahibim, yeter ki sen ilgilen, cemalini görmeyen namludan geçerim ben. Aya güneş aça, eme and içerim, azığımı azık yap sırası da geçerim. Ne zaman ufka baksam ufuklar bir kızıl gül, güllerle demetlenmiş beyaz lale mor sümbül. Gül, lale, sümbül, kekik her çiçek sana bakar. Sular sevdalanınca sürünmez kanat takar. Hep sana sığınmışım, tövbe benim ıtırım. Geceden sehere dek özümü kanatırım. Ellerim iki hüma hep dalarar konacak. Havada elif sıcak, bu yürek eller sıcak. İçim ateş örtüsü, dışım bir garip buzul. Sen cömert bir haliksin, ben ise yoksul bir kul.
Kainatta ne varsa hepsinin zikrinde sen, hamd ve şükür sanadır, her şey senin de esen. Sen ki sana geleni çevirmezsin eli boş, aşık boşa dememiş, lütfunda kahrında hoş. Ey cennetler vaat eden, vaadinde sadık Rabbim, seni yar diye yansır dört köşe yedi iklim. Görünmez bir ev var ki ömrümüzü biçiyor, sevap hasadı için vakit gelmiş geçiyor. Herkes evine gitmiş, tek oynanmaz körebe. Ben kalbimin güneşini astım kirpiklerine. Şair canım yürüyor, şiir canım dumanı. Namazdaki kıyamdır ruhumun secde anı. Uzaya ve kısalan çöldeki çölün sesi. Her mevsim çiçek açan bir umudun gölgesi. Toprak yağmurla ıslak, yağmur düşmezse kuru. Acize, acizi Ferhat yapar, kerem yapar aşk nuru. Bir kara vagon gibi mühürlenmişse kalbi, kişi nasıl bulacak karanlıkta sahibi? İşte bizim halimiz, işte alemin hali. Sırtımıza sarmışız dünya kadar vebali. Memedeki süt gibi saf ve sıcak çocuklar, gündüz bin dalda seker, gece bir havza akar. Gözleri yumulunca düşleri pembe yeşil, elleri yıldız eren her çocuk bir ebabil. Dilerim tırpan atmaz, filiz kıran kara kış. Çağın eğitmenleri ne söylerse hep kargış. Açları doyurmak zor, toklar şükre yabancı. Arttıkça put evleri İbrahim çeker sancı. Ey bizi bizden iyi gören, bilen işiten, vuslat kokusu gelir, tünelden çıktı tren. Bir beyaz dilekçedir sana her yakarısın. İmanımla amelim hem perdem hem nakışım. Seni bilen takılmaz ikiye üçe beşe. Bütün kar taneleri tarak vurur güneşe. Kadir ve kadim olan ey sınırsız tek büyük. Bir çöksem hiç kalkamam zimmetimde onca yük. Bu yükün yarısını bir dağa koy dağ çöker. Senin lütfundandır bu çökmediyse bu nöker. Çalı bile kendine sığınan kuşu gitmez. Sen gafursun, azizsin, senin keremin bitmez. Geldim işte kapına, kul senden ırak olmaz. Sana adanmamışsa yürek de yürek olmaz. Benden önce esirge Muhammed ümmetini. Esen gitsin her kervan en sona ula beni. Önce çıksın düzlüğe öksüz yetim dul garip. Defterin sonuna da bizi düşsün has katip. Balkanlarda yitirdik renkli heybeyi çoğu. Eşkıya baskınından çok çekti Anadolu. Yangınlar sık yaladı İstanbul'u, Bursa'yı. İhlas hesap verirken küfür kaptı parsayı. Bu sizin İhlas Holding değil.
Yolunda Konya Maraş çok şehitler vermiştir. Erzurum yüreğini dağlarına sermiştir. Mescid-i Aksa esir, Mekke Medine küskün. Seni gizlese bile derdi derinde gülün. Kainat bir mozaik, her şeye sahip Allah. Ey gizli ve aşikar, her yerde tabip Allah. Ne güzel bir nakkaşsın, nimetlerin bezekler. Her hasta senden şifa, her aşık ıslat bekler. Binlerce dal fışkırır bir ağaç gövdesinden. Türlere sen ayırdın, adilsin, vaizsin sen. Tatar, Kıpçak, Azeri, Özbek ve Türkmen benim. Her zulüm çağında da temiz kalmış kökenim. Her Müslüman bir kartal vurulur da vurulur da pes etmez. Oruçtan tat alanlar kemik peşinde gitmez. Bezmi eleste sana secde eden ruh için, verdiği söze sadık doğrusu giden ruh için, kurtuluş zincirinin son halkası Muhammed, gelişi bir rahmettir sonsuza dek de rahmet. Sevginle şekillenen o güzel rahmet için, Miraç'taki vuslatta olan muhabbet için, tuz için, ekmek için, kitap ve kalem için, Hakka hakka arz eden eğrisiz kelam için, hiç kimseyi vatansız, milletimi devletsiz, gönülleri sevdasız, şehirleri mabetsiz, bayrakları rüzgarsız, ocakları ateşsiz, bırakma ulu Rabbim, asi kul değiliz biz. Beş vakit minareler gürül gürül gürlesin, beş vakit camilerde secde ehli terlesin. Her can şunu bilsin ki kitap, Resul, kıble bir, Allah bir yolcusunun akordu hakkı zikir. Ey dilimin çiçeği, ak sütü imanımın, bıçak yüreği buldu, beden artık boş bir kın. Tarihin uzak yakın boyutları içinde, diyelim Balkanlarda bize kapalı Çin'de, ne kadar ateistsiz ve de mümin Türk varsa, cümlesini uyandır özünü sarsa sarsa ve indir rahmetini mukaddes şehirlere, dağlara imrenmesin etekteki bir dere. Dursun şu göç kervanı, yabanın derdi çok zor, piyasa firavunca, fakir garip, fakir hor. Anadolu insanı anlıyorum, kısa kesiyorsunuz, ama keseceğim, bitiyor zaten.
Anadolu insanı vere vere tükendi. Duam o ki göçmesin bu değirmenin bendi. Kırım gazilerini, Kerkük şehir, şehitlerini, Filistin'de kolları ayakları kırılan, vatanından alınıp diyar diyar sürülen, erleri erenleri, pirleri sen esirge. Sen ki Rabbül Alemin isteyen bir çekirge. Teşekkürler.